Gıybet nedir? Zararı dokunan insanların arkasından yapılan konuşma gıybet olarak kabul edilir mi? Kıymetli kardeşlerim, gıybet Kur'an-ı Kerim'de Hucurat Suresinde açıkça yasaklanan ve Rabbimiz tarafından kardeşinin etini yemiş gibi kabul edilen ve zina seviyesinde kabul edilen çok büyük bir günahtır. Gıybet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifte beyan ettiği üzere nasıl ki ateş odunları yiyip bitiriyorsa gıybet de insanın sevaplarını, amellerini aynı şekilde yiyip bitirir ve tüketir şeklinde teşbih ederek gıybetin yapmış olduğumuz hasenatı, iyilikleri yok eden bir kemirgen, bir virüs olduğunu açıkça bize beyan etmiştir. Ancak topluma zararlı olan kimselerin arkasından yapılan konuşma gıybet midir, değil midir şeklinde bu meselemizi yorumlayıp o noktada farklı ifade kullanabiliriz. Daha doğrusu bu noktada farklı mülahazalar söz konusu. Şöyle ki İmam Muhammed Muvatta rivayetinde İmam Malik'ten bir hadis-i şerif rivayet ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme soruluyor. Ya Resulallah, bir kardeşimizin arkasından onun sevmediği şeklinde konuşma yapacak olursak bunda bir sakınca var mıdır? Efendimiz bu gıybettir buyuruyor. Sahabe soruyor. Peki ya Resulallah doğru söylüyorsak, yani adam yapmadığı bir şey demiyorum ki. Adam hırsızlık yapmış, hırsız diyorum. Yalancılık söylemiş, yalancı diyorum. Şu, işte ne bileyim yani olanı söylüyorum, olmayanı söylemiyorum ki. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, gıybet zaten var olanı söylemendir. Eğer olmayan bir şeyi söyleyecek olursan bu iftiradır. Bunun üzerine İmam Muhammed eklemede bulunarak biz bu hadis-i şerifi kabul eder. Evet, gıybet bir insanın arkasından velev ki onda olan bir özellik dahi olsa onun hoşlanmayacağı şeyi söylemendir. Bu nedenle gıybet caiz görülmemiştir. Fakat topluma zararı olan, insanlara zararlı olan veya insanlara zararının dokunmaması için insanlara uyarı ihtiyacı hissedilen durumlarda yapılan konuşmanın gıybet olmayacağını aynı İmam-ı Muhammed o Muvatta rivayetinde açıkça beyan etmiştir. Dolayısıyla arkadaşlar günümüzde eğer insanların zararı varsa, insanlara zarar veriyorsa ve size gelen zararın başkaları da görmesin diye onları uyarmak açısından onlara o kişi hakkında verilen beyan gıybet olarak kabul edilmeyip günah olarak ittihaz edilmemiştir. Bu konuya da dikkat edelim. Ancak gıybette dikkat edilmesi gereken nokta şu, insanın sevmediği bir şeyi arkasından söylemektir. Yoksa onun sevdiği bir şeyi söylemek gıybet olarak kabul edilmemiştir. Onu övücü bir şey gıybet olarak kabul edilmemiştir. Yani kerih gördüğü şey ve burada şuna da dikkat edin. Yine bu bizim Fıkıh kitaplarımızda, Tatarhaniyelerde vesairelerde bu noktada bu geçer. Mesela bir kimsenin insanlara zarar vermeyen özelliklerini anlatmak yine gıybettir. Yani adam diyelim ki dolandırıcı. E şimdi sizi dolandırmış, başkasını da dolandırmasın diye siz gelip ona söylüyorsunuz. Bu gıybet değil çünkü uyarıyorsunuz. Hani toplumu ifsattan engellemek adına. İyi de onu anlatırken ya bu dolan, ya o şöyle şöyle de yapıyor, o böyle böyle de yapıyor. Hiç alakasız topluma zarar vermeyen kişisel özelliklerini de eleştirmeye başladığınız zaman da işte o zaman bu gıybet söz konusu olmuş olacaktır. Lütfen bu konuda dikkat edelim. Maalesef hiç önemsemediğimiz ama amellerimizi bir o kadar da hızla yiyen bir virüs gibidir bu gıybet. Bu konuda lütfen dikkatli olalım.